18 yaşını henüz doldurmamış bir genç kıza 5 tane zenci gelip tecavüz etse bunun cezası Amerika'da bazı eyaletlerde ölüm, bazılarında da ömür boyu hapistir. Ama eğer 18 yaşını doldurmuşsa ve bunun karşılığında da belli bir meblağ almış ve rıza onay formunu imzalamışsa bunun adı kapitalizmdir, bunun adı feminizmdir, bunun adı kadın hak ve özgürlükleridir. Feministler porno endüstrisini eleştirmezler. Hatta oradaki kadınları seks işçileri, emekçileri olarak değerlendirirler. Problem haklarını yeterince alamadıkları üzerinden, çalışma koşullarının zorluğu üzerinden, sosyal güvenlik açısından dezavantajlı olmaları üzerinden tartışmaya açılır. Orada toplu tecavüze uğruyor olmalarından, erkekler tarafından aşağılanıyor olmalarından, hayvanlarla, zencilerle, onlarca kişiyle toplu olarak cinsel ilişkiye girmeye zorlanıyor olmaları üzerinden yürütülmez tartışma. Tartışma ne üzerinden yürütülür? Para üzerinden yürütülür. Bu da bize neyi gösteriyor? Feminizm kapitalizmin köpeğidir. Porno endüstrisinin mağduru olan genç kızlarla ilgili belgesellere şöyle bir göz atmanızı tavsiye ediyorum. O belgeselleri izlediğinizde o filmlerde gülerek, keyif alarak, kusura bakmayın ama zevk çığlıkları atarak o filmleri çeken kızların aslında, kız diyorum çünkü çoğu genç kız kamera arkasında ne gibi mağduriyetlere maruz kaldıklarını, nasıl köleleştirildiklerini, nasıl bir tür tecavüze, cinsel istismara uğradıklarını, kadınlık onurlarının aşağılandığını, dolayısıyla insanlık onurlarının aşağılandığını görürsünüz. Fakat başta feministler olmak üzere bütün dünya buna kayıtsız. İki tane ölçüt var. Birincisi 18 yaşın üstünde olmak. İkincisi bu işi rızasıyla ve para karşılığında yapıyor olmak. İşte kapitalizm o zaman o yapılan işi kutsuyor. Arkadaş, emek karşılığı alınmıştır. Üstüne üstlük devlete vergisi de ödenmiştir. Dolayısıyla yapılan iş kutsanmıştır. Ne kadar adice, aşağılıkça, insan onuruna aykırı da olsa. Epstein adasında yaşananların benzerleri ya da aynileri bugün porno endüstrisinde kameralar karşısında yaşanıyor ve insanlara belli ücretler karşılığında pazarlanıyor. Aradaki fark ne? Aradaki fark oradaki porno endüstrisindeki kızların 18 yaşından büyük olmaları. İki, kendi rızalarıyla, tabii ne derece kendi rızaları olduğu tartışılır, bu sürece giriyor olmaları ve üçüncüsü de belli bir ücret almış olmaları. Evet, işte kapitalizm Bu. Kuralları kendisi koyuyor. Neyin meşru, neyin gayrimeşru olduğuna da yine o karar veriyor. Meşru ile gayrimeşru arasındaki çizgi bu kadar ince midir? Ahlaki ile gayri ahlakiyi birbirinden ayıran sınır bu kadar geçirgen midir? Eğer söz konusu olan kapitalizmse evet, öyledir.